Diğer ürünümüz Pyro. Benim için ikinci ürün bu aslında. Volcano serisinin. Pyro ateş demek, ateş gibi bir bıçak gerçekten de. Derisi daha önceden anlattıklarımızla aynı. Sığır derisi, ham deri, tamamen el işçiliği, dikişleri el işçiliği. Yine pratik takma aparatı. Bunu bileğinizde de taşıyabiliyorsunuz. Bir önceki videomuzda göstermiştik. Bu bıçak kılıfını aynı zamanda bıçağınız köreldiği zaman burasıyla biley olarak da kullanabilirsiniz. Doğada nasıl bileyleyeceğiz diye çok soru geliyor. Bu şekilde bu derinin yan tarafını kullanarak masatlama işleminizi gayet rahat yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken husus şu. Burada bir 15 derece bir açı. 15 derece nedir? Bir madeni para, 1 lirayı buraya koymuşsunuz gibi, dibine yaklaştırmışsınız gibi dipten başlayıp uca kadar çekerek bu işlemi iki tarafta da yapıyorsunuz. Bıçağınızı iş sonrası keskinleştirmenize fayda olacaktır. Aynı zamanda doğal deri olduğu için bunu ateş başlatmak istediğinizde elinizde hiç ateş başlatacak bir başlatıcı yok. Buradan bir parça alıp yakarak ateş başlatması olarak da acil durumlarda kullanabilirsiniz. Evet, gelelim ateşe. Pyro. Pyro N690 ve Sleipner olmak üzere iki tür çelik çeşidi var. N690 Sleipner'a göre bir tık daha yumuşak. Sleipner içerisindeki metalurjik çalışmalar sayesinde N690'a göre biraz daha sert bir bıçak. Sapı yine kabze kısmı biraz bombeli. Bunu biliyorsunuz. Güvenlik için bu şekilde yaptırıyoruz. Ele çok güzel oturuyor. Vulkan serisine göre biraz daha küçük. Pukko denilen, piyasada Pukko tabir edilen bıçak. Ahşap oyma işlerinizde çok daha küçük olduğu için daha hakim bir tutuş sağlıyor. Gayet güzel çalışıyor. Bu küçüklüğü sevenler, biraz daha böyle elimde hakim olsun diyenler için bu önemli. Siyah liner kullanıldı. Ahşap olarak da Bubinga. Piyasada bu Afrika gül ağacı diye geçiyor. Aslında gülle alakası yok. Desen olarak yakın çekebilirsek gül ağacını anımsattığı için buna Afrika gül ağacı diyorlar. Aslında Bubinga denen Afrika'dan ithal edilen, yani o bölgelerden gelen Tropik bir ağaç. Özelliği de darbelere karşı çok dayanıklı. Bıçak elinizden düştüğünde de cevizde olduğu gibi böyle çatlak ilerlemez. Suya dayanıklıdır. Balıkçılık işlerinde, suyla haşır neşir olunan işlerde suyu gördüğü zaman çatlama yapmaz. Tabii hiçbir bıçağımızı bulaşık makinesinde yıkamayı önermiyoruz. Bulaşık makinesi hem yüksek sıcaklığından dolayı metalin özelliğine de sapa da zarar veriyor. Hiçbir bıçağınızı bulaşık makinesinde yıkamayın. Böyle bir bilgi vermiş olalım. Güzel, hakim, küçük bir bıçak. Volcano PYRO.
Merhaba, Avukat Zafer Alp Üstünel. Uzun yıllardır da kampçılık yapıyorum. Amatör telsiz operatörüyüm. Gene kampla birlikte tanıştım. Uluslararası çağrı kodum Tango Alfa 6 Alfa Bravo Alfa. Frekanslı olan arkadaşlara 73'ler bu arada.